İyi günler değerli arkadaşlarım. Ben Yasin Hoca. E, şimdi e, e, Rahmani Değerler Derneği Genel Başkanımız Ahmet Akıncı e, Bey ile beraberiz. E, bu parlamenter sistem ve doğrudan demokrasi e, konularında üçüncü e, videomuz, üçüncü e, yayınımız. E, Ahmet Bey kardeşimiz gerçekten Rahmani yolda, hak yolda, e, insanlık adına çok büyük fedakarlıklarda bulunan bir insan. Tam bir gönül insanı. E, kendileri bu parlamenter sistem ve bu parlamenter sistem adı altındaki tapınakçı sistemin, sosyal, ekonomik e, ve siyasi sistemin dışında alternatif ne olabilir? Yani Rahmani sistem ne olabilir? E, bu konuda çok muazzam, çok güzel çalışmaları var. Şimdi kendisine söz vereceğim. Alternatif olarak bize unutturulan bu e, insan bünyesine uyan, disiplinine uyan şu bu muazzam sistemden örnekler, yani kısa ve özet, detayları bizde mahfuz, tüm detayları burada anlatmamız hemen hemen zor, imkansız. Bunu bir kitap haline getirilmesi lazım. Bu da bir zaman, bir emek e, istiyor. Ama bu konudaki çalışmalarımızı size yansıtmak üzere Ahmet Akıncı kardeşimizin çalışmalarını e, sözü ona e, teslim ediyorum. Ve inşallah ara sıra da bir sohbet tadında bu akademik ve önemli tarihi konuların size ulaşması için söz Ahmet kardeşime. Buyurun efendim.
Sağ olun hocam. Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. İkinci bölümde bahsettiğim gibi bir ada ülkesi düşünelim hayalimizde. Bu ülkede Rahmani yönetim sistemi nasıl oluşturulabilir? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Yani doğrudan demokrasiyle bir ülke nasıl yönetilir? Buna cevap olarak iki bin on sekizden beri yaptığımız bir çalışma var. Bu çalışmanın ismi İnsani Yönetim Sistemi. Bir öneri, bir e, öngörü diyebilirsiniz. Bunun bir ana taslağını size e, açıklayacağım. Aklınıza yatan, yatmayan noktaları, ilave etmek istediğiniz, eleştirdiğiniz noktaları e, yayının veya videonun yorum bölümüne yazın. Katkıda bulunun. Hep beraber geliştirelim bunu. Arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hocam sen de hani e, bu maddeleri açıklarken aklına takılan bir soruyu dışarıdan bir insanmış gibi.
Tabii. Evet. Tabii, tabii.
Mesela şu nasıl olacak, bu nasıl olacak sor.
Yani.
O arada arkadaşlar da bilgilenmiş olur.
Tabii, tabii.
Evet. Şimdi ilk Bu ada ülkesinde milletvekilliği, valilik, kaymakamlık ve muhtarlık makamları kaldırılmalı arkadaşlar. Neden kaldırılmalı?
Sesli tek tek tane tane.
Neden kaldırılmalı? Çünkü e, müthiş bir israf söz konusu. Müthiş bir makam, mevki çılgınlığı söz konusu. E, bir kişinin yapabileceği işi on kişi yapıyor. Bu sebeple hem insan beyni ve gücünden israf oluyor, hem devletin, milletin e, kasasından, emeğinden, hazinesinden israf oluyor. Bunu daha az kişi kullanarak daha verimli hale getirebiliriz. Bununla ilgili zaten çalışmamız. Yani e, bu konunun devamını ayrıntılı olarak anlatacağız. İkinci maddemiz parti, particilik. Bakın hem parti hem particilik. Küresel kabalist ideolojilerin hepsi tümden kaldırılmalı. Bunlar nedir? Faşizm, komünizm, liberalizm, sonu izimle biten bütün ideolojiler kökten kaldırılmalıdır. Neden? Çünkü hak olan birdir. Doğru olan birdir. Değişik düşünceler, fikirler olabilir. Bunlara hepimiz saygılıyız. Ama hak olan, ahlaki olan, adil olan hep birdir arkadaşlar.
Bu arada istersen bir cümleyle katkıda bulunayım. Unutma olduğun yeri.
Tabii.
Bu sonu isimle biten ide, ide, ide. Kene İmparatorluğu kitabımızda bunu detaylı anlattık. İdeoloji. İde Kabala'da Tanrı'dır. Pagan, putperest, gizli din, Masonluğun dini kitabında ide Tanrı'nın adıdır. Eflatun gerçekte bir hahamdır. Filozof, akıl adamı değildir. Onu söyleyelim. Tam bir şarlatan bize dayatılıyor. Şimdi bu ideolojiler, kapitalizm, komünizm, faşizm, şu bunların hepsi Kabala din kitabının, pagan kitabın, masonluğun kitabının e, ürettiği öğretileridir, sistemleridir o arada. Yani Ahmet kardeşim, bu tuzaklar, bu komplolar, bu cenderenin içine, bu dini egemenlik hegemonyanın içine giren partiler veya ekoller, gerçekte hepsi temelde pagan, putperest, kendilerine ateistiz falan diyorlar, yalandır o. Ee, bir dinin öğretileri, bu nedenle buraya bunları iyi değerlendirmek lazım.
Evet. Yani bunların Rahman,
Bunlara bir de parti kılıfı giydirince bu millet çok çekti. Çok çekti. Bu nedenle evet, buyurun.
yani bunların hiçbirinin Rahmani yönetim sistemi içerisinde yeri yok arkadaşlar.
Üçüncü maddemiz mahalle belediye başkanlıkları kurulacak. Kurulmalı ve dört yılda bir tek seçim olmalı demişiz. Yani muhtarlıklar yerine mahalle belediye başkanlıkları kurulacak. Aynı zamanda mahalle hakimlikleri kurulacak arkadaşlar. Mahallede hukuk okumuş, adaletinden, eminliğinden, güveninden, dürüstlüğünden emin olduğumuz bir genç kardeşimiz mahallemizin hakimi olacak. İçimizden birisi, insanları tanıyan, insanların sosyal durumunu, inancını, hocam tamam, inancını, e, diğer e, hayatındaki etkenleri en iyi bilen mahallenin içinden birisi seçilecek.
Ses.
İnsanlara hizmet eden, dava adamı olan birisi de belediye başkanı olacak. Yani mahalle belediye başkanlığı ve mahalle hakimliği sistemi olacak. İlçe belediye başkanlığı seçimlerine sadece mahalle belediye başkanları katılabilecek arkadaşlar. İl belediye başkanları başkanlığı seçimlerine sadece ilçe belediye başkanları katılabilecek. Devlet başkanlığı seçimlerine sadece il belediye başkanları aday olabilecek. Böylece insanların kalbine giremeyen, sevgisine mazhar olamayan, hizmet edemeyen hiç kimse insani yönetim sistemi içerisinde bulunamayacak. Şöyle diyelim, yani mahallesinde güvenini sağlama, mahallesinin daha güvenini sağlamayan bir insan geliyor e, devlet başkanlığına aday olabiliyor. Daha sen mahallenin, ilçenin, yaşadığın şehrin, bölgenin kalbine girememişsin. Gelmişsin devlet başkanlığına aday olmuşsun. Böyle bir şey olmayacak. Yani mahallesinde bir dönem yapacak başkanlık, ilçesinde bir dönem başkanlık yapacak, ilinde bir dönem başkanlık yapacak ve daha sonra devlet başkanlık seçimine girebilecek arkadaşlar. Mahalle sakinleri ve mahalle belediye başkanı mahalle meclisini oluşturmalı arkadaşlar. Mahalle sakinleri ve mahalle belediye başkanının oluşturduğu bir mahalle meclisi oluşturulacak. Bu meclis aynı zamanda mahallenin sosyalleşme alanı olacak. Yani bir cami olabilir, caminin etrafında olabilir mahalle meclisi. Burada insanlar günlük istediği gibi sorunlarını, mutluluklarını, hocamın bahsettiği gibi kendi sosyalleşme alanı olacak. Herkes birbiriyle burada sosyalleşecek, sorunlarını anlatacak, dertlerini anlatacak. Belirli günlerde burada e, belediye başkanıyla beraber oturup e, bir meclis çatısı altında sosyalleşecekler. Ve bu devamlı surette açık olacak bu mahalle meclisleri.
İlçe belediye başkanları ve il belediye başkanı il meclisini oluşturacak arkadaşlar. Haftada bir bir toplantıları olacak. Ee, ilçe belediye başkanları önerilerini, ihtiyaçlarını iletecek. Ee, il belediye başkanı taleplerini iletecek. Bu şekilde bir hani il genel meclisi oluşturup da bir sürü insana boş yere maaş vermektense e, il belediye başkanı kendi ekibini kuracak. İlçe belediye başkanlarıyla oluşturulmuş mecliste o il için yapılacaklar, edilecekler, görüşülecek. Bu detaylandırılacak. Bu sadece e, ana taslak olarak veriyoruz arkadaşlar. İl belediye başkanları ve devlet başkanı yasama meclisini oluşturmalı. Yani milletvekili sisteminin kaldırılması dedik. Atıyorum seksen il var. seksen tane belediye başkanıyla devlet başkanı bir yasama meclisini oluşturacak arkadaşlar. E, teknolojinin geldiği günümüzde video konferansla, toplantılarla her şey yapılabilir, oylama yapılabilir. Bu konuyla ilgili de ayrıntılarını verelim. E, şuradan bir saniye. İl belediye başkanları ve devlet başkanı yasama meclisini oluşturmalı. Teknolojik yöntemlerde haftada bir internet üzerinden meclis toplantısı yapılmalı. İllerin nüfusuna göre il belediye başkanlarına oylama kat sayısı verilmeli. Şöyle söyleyelim. Ee, X şehirde üç milyon oy almış bir belediye başkanı, üç milyon kişinin kalbine girmiş. Birçoğunu yani genel ekseriyetini. Ee, oy kat yani oy kullanma katsayısı üç iken bir milyonluk bir şehirde belediye başkanı olmuş bir şahsın oy katsayısı bir olacak arkadaşlar. Yani e, tamamen adil bir dağılım olacak. Atıyorum e, örnek olarak söylüyorum bizim ülkemizden on beş milyonluk İstanbul'un belediye başkanının on beş oyu olacak. İşte bir milyonluk e, mesela neresi olabilir?
Mardin, Mardin.
Mardin'in belediye başkanının bir oyu olacak. Bu e, il belediye başkanları aynı zamanda haftada bir mecliste toplanacak. Yani meclis görüşmesi yapılacak internet üzerinden video konferans yoluyla.
Tabii.
Oylama da aynı şekilde yapılacak. Bu şekilde hem tasarruf edilecek kadrolardan.
İş.
Düşünün hani bizim ülkemizden örnek verirsek bir tane milletvekilinin kapıcısı, şoförü, koruması, sekreteri, danışmanları, odası, makamı, makam aracı, Yani e, korkunç bir israf var arkadaşlar.
Korkunç bir israf. Ee, bir de parantez içerisinde istersen bir, bir ekleme yapayım. Şimdi değerli arkadaşlar, on beş milyonluk İstanbul şehrinin on beş tane oy hakkı var. Evet, ama İstanbul Belediye Başkanı geleceğin devlet başkanıdır.
Evet.
Önemlidir. Oraya gelene kadar e, çok büyük e, süzgeçlerden geçmiştir.
Tabii yani on beş milyon insanın en az sekiz milyonunun kalbine girmek kolay mı?
Dolayısıyla yani çünkü hı,
Evet. Yani bir de muhtarlıktan gelecek bu. Yani be, tabandan, mahalle belediye başkanlığından seçile seçile gelmiş olacak.
tabandan gelmiş. Tabii.
Bir sonraki maddeye geçeyim hocam.
Ee, tamam. Burada ben isterseniz bir vurgulama yapayım.
Evet, tamam. Tamam hocam.
Ee, bugün insanlar e, sosyallaşmıyor. Sosyal, sosyallaşmayan toplumlar geri zekalı toplumlar. Zekası dumura uğramış toplumlardır. İletişim içinde olmayan, ilişkiler içerisinde olmayan insanlarda e, dedikodu vardır, bağnazlık vardır, kıskançlık vardır, hasitlik vardır, çekememezlik vardır. E, yani kopuktur insanlar birbirinden. E, gelenekleri üretmezler. Aile bağları kopar, zayıflar. Kime boyun günümüzde bunlar kapatılıyor. Sosyalleşme alanları gece kulüpleri, diskotekler, meyhaneler, birahaneler, kumar, kumarhaneler. Bunlar tapınakçı sistemin sosyalleşme alanları. Bunlar da Rahmanileri tatmin etmiyor. Oligark, sınırsız parası olanları, egemen ve tapu sahiplerini ne yapıyor? Kripto gizli güçleri, onların sosyalleşme alanları.
Evet.
E, e, bu dolayısıyla bizim üzerimizdeki bu o, mekanizma çökertilmeli. Bu, bunun içinde her mahallede bir mahalle meclisi e, kurulmalı. Herkes her an sorunlarını gidip orada tartışmalı, yerinde halledilmeli. Evet, bu, bu çok önemli bir e, konu.
Evet. Evet.
Ahmet kardeşimin projesi. Buyur.
Devam edelim hocam.
Devam edelim. Hı.
Ee, hukuk sistemi Rahmani olduğunu bildiğimiz mecelleye uygun hale getirilmeli. Yani tüm dünyada uygulanan Kod Napolyon hukuk sistemi yerine e, Rahmani bir çalışma olan Ahmet Cevdet Paşa değil mi hocam?
Evet, evet.
Ahmet Cevdet Paşa'nın hazırladığı mecelle hukuk esasları alınarak e, hukuk sistemi oluşturulmalı. Bu hukuk sisteminin içinde arkadaşlar avuk, e, kim olmamalı? Avukatlık ve savcılık makamları kaldırılmalı arkadaşlar.
Evet.
Şahsi kefalet ve velayet sistemi oluşturulmalı. Şahsi kefalet dediğiniz parayla alakalı değil. Tapınakçı sistemde parayla kefalet vardır. Rahmani sistemlerde e, üzerinde şüphe olan bir şahsa oranın bir ileri gelini, bir yakını gelip kefil olarak e,
Evet, ya bir yakını.
tutuksuz yargılanmasını veya e, e, kararı etkileyecek bir konuma gelebiliyor.
Yani.
Bu Rahmani değerler sisteminde var kefalet sistemi.
Yani. Osmanlı'da çok önemli, çok yaygın. Bize unutturuldu.
Evet.
Yani şöyle bir şey, kefalet olduğu zaman ben bu delikanlıya kefilim.
Evet.
Ha, kefil olduğu zaman o delikanlının kontrolü, o delikanlının uyuşturucu mu, alkol mu, kumar mı herhangi bir e, aşırılığa kaçtığı zaman onu <clears throat> eğitecek, kontrol edecek bir mekanizma.
Evet.
Ama şimdi öyle bir mekanizma yok, öyle bir sorumluluk yok.
Çünkü o kefile de hesap soruluyor. Bir suç işlediği zaman kefile de hesap soruluyor.
Evet, kefile soruluyor. O, o şahsın o e, kefiline karşı bir sorumluluğu var. Kefiline, kefiline karşı bir sorumluluğu var.
Şahsın da evet kefil. Ya bir otokontrol sistemi oluşturuyor bu kefalet.
Yani e, kefile onay vermeden mesela belli bir şeyler yap, yapamıyor. Bu çok, bu tabii.
Evet. Detaylandırılacak şeyler arkadaşlar bunlar.
Evet, tabii.
Detaylandıracağız. Evet. E, hukuk fakültesi yerine hakimlik okulu olacak arkadaşlar. Sadece hakimlik e, müessesesi olacağı için bu ada devletinde hakimlik okulu olacak. Bu okulun mezunları arasından mahalle hakimi, ilçe hakimi, il hakimi ve devlet hakimi belediye başkanlıklarıyla aynı anda seçimle halk tarafından seçilecek arkadaşlar. Bakın bahsetmiştik, mahallede işte hakim okulundan mezun gençler sınava girecek, mahalle hakimi olacak. Daha sonra bunların içinden e, isterse bir dönem daha yapmak için seçime girecek, isterse ilçe hakimliği seçimine girecek. Orada da yine e, ne kadar adaletli davranırsa kendi mahallesine, ne kadar emin ve güvenilir insansa bu mahalle hakimi, bu tabii ki etraftaki mahallelerden duyulacak bir örnek teşkil edecek. Dolayısıyla o insan ilçe hakimliğine seçilecek.
Evet.
İlçe hakimliğinde de aynı şekilde bir ilçenin güvenini kazanabilirse, verdiği adil hükümlerle, adaletiyle ancak o zaman il hakimliğine geçebilecek. İlde gene aynı şekilde bu üstün performansla, bu ahlakla, erdemle, adaletle görevini yerine getirebilirse ancak devlet hakimliğine seçilebilecek. Yani bu kademe kademe halkın kalbine hem adalet yönünden hem hizmet yönünden e, girilmesi gerekiyor. Bu sistemin detaylarında bu iki e, kurumun birbirini denetleme durumları da var.
Evet.
Onlar ayrıntılar. Kitabımızda bahsedeceğiz onlardan.
İstersen bu madde hakkında ufak bir iki cümle ben arz edeyim. Şimdi Ee, bu neydi konumuz?
Mahalle hakimliği.
Ha, e, mahalle hakimliği e, e, devlet.
Yani devlet hakimliğine kadar çıkabilecek seçimle.
Ha şimdi değerli arkadaşlar, e, gerek yargı olsun, kuvvetler ayrılığı bir şey uydurmuşlar. Sanki ilahi bir kelam, biliyor musunuz bu? Yani bir şey, hani bir kanun. Kuvvetler ayrılığı, kuvvetler ayrılığı. Ya kuvvetler ayrılığı da yani e, ne demek yani kuvvetler ayrılığı? Ayrı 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 ama tabandan veya tepeden, beyinden birileri kontrol ediyor. Kontrol ediyor. Bırakın her şey iç içe olsun da insanlar kontrol etsin.
Evet hocam.
Yani seçimde seçimde partilerin tekeli kalkacak. Bir mahallede çok değerli bir insan var.
Evet.
Adama kimse yüzüne bakmıyor. Ama bir partinin tayin ettiği, gönderdiği adam aday oluyor. Ve herkes ona boyun eğiyor. Ya partilerin tekeli, tekelci zihniyet. Ha, bu arada Ahmet kardeşimiz dedi ki mecelle referans alınsın. Bakın değerli arkadaşlar. Sokağa çıktığım zaman ve bir yere, bir yere gittiğim zaman, televizyonu açtığım zaman hukukçuyum diyen insanları gördüğüm zaman yüzüm kızarıyor. Benim yüzüm kızarıyor. Bir insan hukuk adı altında bu kadar hukuku, hakkı ayaklar altına alamaz. Olamaz böyle bir şey. Bakın, buradan söylüyorum tekrar. Dünyada üç tane hukuk kodlaması var. Hukuk var üç tane. Üç. Dördüncüsü yok. Bir, on altıncı yüzyılda Bizans İmparatoru Justinian'ın hanımı Theodora'nın yaptırdığı hukuk kodlaması. Şu an piyasada fazla yok. Önemsenmiyor. Buna bazen Roma hukuku diyorlar, Hristiyan hukuku diyorlar. Yok. Şu an dünyada var olan, ayakta olan, yazılı olan iki tane hukuk var. Hukuk kodlaması. Bu hukuk kodlamasından birisi seksen iki yılda bitirilemedi. seksen iki yılda yapılan ve şu an tüm dünyaya dayatılan Napolyon hukuk kodlamasıdır. Napolyon denen bir dangalak, bir mason, bir Yahudi buna atfettiler bu hukuku. Napolyon denen adamın ne savaşla ne de hukukla ilgisi yoktur. Mason mabetlerinde seksen iki yılda yazılan hukuk kodlaması dünyaya ve ülkemize dayatılmaktadır. Bunu kimse inkar edemez, kimse bunu yalanlayamaz da. Bunu yaşanan bir şey. seksen iki yılda Mason mabetlerine göre, Kabala Kutsal kitabına göre, Pagan Putperest kitabına, kitabına göre bu hukuk kodlaması tüm yasalarımızın ve anayasalarımızın referans, referans alındığı hukuk kodlamasıdır. Bunun içeriği nedir? Bakın söylüyorum ben size. Bir, alkol, kumar, faiz, egemenlik, tekel, Bu, bu şeylerin söylediklerimin e, oligarşi egemenliği bu Napolyon hukuk kodlamasının özüdür. Ve ülkemizde tam egemendir. Sistemin temelidir, özüdür. Şimdi e, gelelim ikinci kodlama, Mecelle. Ahmet Cevdet Paşa sembolik bir liderdir. Osmanlı'da Sultan Abdülhamit zamanında e, bir
Hocam çok ayrıntıya gerek yok. Bunu geçelim hemen. Çabuk çabuk geçelim.
geçelim, hemen çabuk geçelim. Ulema toplanmış, Türklerin yaptığı bir hukuk kodlamasıdır. Bu rafa kaldırılmış, yasaklanmış, aşağılanmış, el kesme, kol kesme diye bize e, yalandan dayatılmışlar. İşte bu çok önemli olan iki kodlama arasındaki bir ayrımı yapmamız gerekiyor. Bu konu hakkında ayrı bir şey yapalım. Ahmet kardeşimiz yapmış olduğu, söylemiş olduğu bu mecelle ve Kod Napolyon ayrımı bu.
Evet.
Buyur.
Evet hocam. Evet hocam. Bir diğer maddemiz mahalle, ilçe, il mahkeme başkanları aynı zamanda mülki amir görevini üstlenmeli. Adliye ve kolluk kuvvetleri aynı binada olmalı. Evet arkadaşlar. Şimdi e, kolluk kuvvetleri yani polisle hakimlerin aynı binada çalışması gerekiyor. Çünkü hakimlerin hem yerel olacak, yani o ilçenin veya o ilin tabanından gelmiş bir hakim olacak veya o mahallenin içinden çıkmış bir hakim olacak. Bu hakim o mahallenin, o ilin, o ilçenin kolluk kuvvetleriyle birlikte çalışması gerekiyor. Yani siz kolluk kuvvetlerini ayırdığınız zaman bütün tahkikatı polis yürütüyor. Evrağı hakimin önüne getiriyor. Hakim evrak üzerinden, aldığı ifadeler üzerinden. Ancak aynı binada olurlarsa e, ihbar nereden gelmiş, bu kişi kimdi, nasıl olay gelişmiş, yani olayın tamamına vakıf olacağı için hakim e, kolluk kuvvetlerinde hakimin yöneteceği için mülki amir olması daha mantıklı arkadaşlar. Biz bu ada devletinde bunun olması gerektiğini düşünüyoruz. Dokunulmazlıklar tümden kaldırılmalı. Arkadaşlar hiçbir dokunulmazlık hakkaniyete ve adalete uygun değildir. Kim için olursa olsun. Ha, bilirsiniz Fatih Sultan Mehmet'in kadı kolunun kesilmesine hükmetmişti. Bu bir Yahudi son anda vazgeçerek kolu kesilecekti yani koskoca padişahın. E, çünkü bir Yahudinin kolunu kestirmişti haksız yere. Mahkemeye vermişti Yahudi. Padişahın kolu kesilecekken affetmişti ve kolunu kurtarmıştı. Yani dokunulmazlık diye bir şey olamaz arkadaşlar.
Rahmani değerlere ve milli geleneklere uygun, kısa, sade, anlaşılır, kadim insani değerleri, hak, helalleşme ve adaleti temel alan bir anayasası olmalı bu ada devletinin. Tekrar söyleyeyim. Rahmani değerlere ve milli geleneklere, yani zenginliklerimize, milli zenginliklerimize uygun, kısa, sade, anlaşılır, kadim insani değerlere, hak, helalleşme ve adaleti temel alan bir anayasa yapılmalı. Arkadaşlar, bu en son maddeyi okuyorum. Bu madde çok önemli. Mevcut belediye ve mahkeme başkanları görev süresi bittiğinde ister mevcut makamları için ister bir üst makam için seçimde aday olabilmeli. Görev süresi biten ve seçime girmeyen, bakın, bir devlet başkanı veya bir devlet mahkeme başkanını düşünün. Bir dönem yaptı, ikinci dönem tekrar seçime girmedi. Görev süresi bitti veya emekliye ayrıldı. Devlet başkanları, bugünkü ülkemizdeki Anayasa Mahkemesi örneği bir ihtiyarlar heyeti oluşturuyor arkadaşlar. Yani emekli olanlar, görev süresi bitenler ölene kadar doğal üyesi oldukları bir ihtiyarlar heyeti oluşturuyor arkadaşlar. Bu ihtiyarlar heyeti bu sistemin hem doğru işleyişini, aynı zamanda devlet başkanı ve mahkeme başkanının denetim görevini üstleniyor. Aynı zamanda da bir danışmanlık heyeti olur. Yani önemli kararlarda bu ihtiyarlar heyetine, ihtiyarlar heyeti kim?
Evet.
İhtiyarlar heyeti mahalle belediye başkanlığından veya mahalle hakimliğinden gelmiş, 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 devlet başkanı olmuş, görev süresi bitmiş.
Evet.
Yani her bir üyesi halkın nazarında güvenilir, adaletli, emin, hizmetkar ve kalbine girmiş insanlardan oluşan bir ihtiyarlar heyeti.
Evet. Şimdi de parti liderinin kalbine girmiş.
Taraf.
Partinin bağlı olduğu masonların itibarını, güvenini kazanmış olanlardan oluşuyor tüm adaylar ve şeyler, değil mi?
He. Tabii. Ya da localar.
Ama halkın kalbine girmiş, halka hizmet etmiş, halkla iç içe olmuş şahıs değil.
Evet.
Parti liderin çevresi, ekol ve mabetler, mason, gizli güçler, karteller diyelim.
Evet arkadaşlar.
Yani birileri öyle diyor da biz aslında bu bir inanç meselesi.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi yetkilendirme, denetim, itiraz makamları, kurumsal yapı modelleri olarak biz bunun detay çalışmalarını yapıyoruz. Bir ütopya olarak hazırladık bunu. Çünkü biliyorsunuz yani e, Ülkemizde adına böyle çalışmalar yapmak bir suçtur. Biz bir ütopya olarak, işte okyanus ada ülkesi olarak böyle bir çalışma yapıyoruz. Bir fikir, öneri olarak bu geliştirilebilir. E, bu konuda bütün arkadaşlarımdan katkılarını bekliyorum. Eksiğimiz olabilir, hatalı bir e, yerimiz olabilir. Ben bunu metin olarak da sizlerle paylaşacağım. Metin üzerinden de bakarsınız. Kafanıza takılan, ilave etmek istediğiniz, eleştirmek istediğiniz konuları iletiniz. Ben çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Bir ekleme yapacağım.
Hocam, buyur.
Evet, Ahmet kardeşimin şu tespitlerini çok önemsiyorum. Çok çok önemsiyorum. Lütfen bugün belediye meclis üyelerine, belediyedeki to bir sürü müdürlüklerdeki makam arabaları, şoförlere, bilmem e, sekreterlere, e, danışmanlara, milletvekilleri dahil bunun içerisine. Bunların israfı akıl almaz. E, kesinlikle e, toplumla bağımlı değil. E, kendi siyasi ideoloji ve e, gizli muhabbetleriyle bağlantılı. E, savcılık ve avukatlık çok önemli. Savcılık ve avukatlığın tek çatı altında, e, kolluk güçlerinin karakolu ve adliyenin tek çatı altında toplanması bu ülkemizdeki vurgun, soygun ve bu israfın e, önlenmesi için çok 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 önemli e, bir nokta. Kendisine bu çalışmasından, e, gayretlerinden dolayı e, tüm dostlarım adına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Amin cümlemize hocam.
E, onunla gerçekten e, gurur duyuyoruz kardeşimiz, başkanımız. Evet, söyleyeceğim bu kadar.
Ee, hepinize teşekkür ediyoruz zaman ayırdığınız için. Allah'a emanet olunuz.